Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hadis dersimize devam ediyoruz aziz müminler. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Buhari ve Müslim'de geçen hadis-i şerifte Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Yüce Allah şöyle buyurur. Dün de böyle bir cümleyle giriş yapmıştık. Bunlara ne diyoruz aziz müminler? Kutsi hadis diyoruz. Hadis Allahu Teala şöyle buyuruyor diye başlıyorsa burada cümle tamamen Rabbimize ait. Kutsi hadis. Allahu Teala, Yüce Allah şöyle buyurur. Ben kulumun benim hakkımdaki zannı ne ise öyleyim. Beni andığında onunla beraberim. O beni kendi başına anarsa ben de onu kendi başıma anarım. O beni bir topluluk içinde anarsa ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. İşte aziz müminler, Allahu Teala'nın biz kullarına bakış açısını anlatan bir hadis-i şerif. Birincisi Rabbimiz hakkındaki düşüncelerimiz, ona olan imanımız, ona olan sevgimiz, muhabbetimiz neyse Rabbimizin bize karşı, çünkü bundan sonraki hadis-i şerif de bu maddeyi bize anlatacak. Rabbimizin bize bakışı da öyleymiş. İkincisi anma konusu, yani hatırda tutma, hep Allah'la beraber olma konusu. Dün dersimizin sonunda وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ ayetini işlemiştik. Sakın Allah'ı unutanlardan olmayın. Buradaki Allah'ı unutmak hem gerçek manada unutmaktır hem de görevini yapmamasıdır kulun. Yani namaz vakti geldi, namaz kılmıyor bir Müslüman, bir mümin. Bu onun Allah'ı unutmasıdır. Unutmasa bile, hiç dilinden Allah'ı düşürmese bile görevini yapmayan insan Allah'ı unutmuştur. İhmal de bu manaya gelir. Onun için Rabbimiz buyuruyor ki kim beni anarsa, yani kim benimle olursa, kim benim emrime ve yasaklarıma riayet ederse, kim benim çizdiğim İslam dairesinin içerisinde yaşamaya gayret ederse, günahlara meyletmez ve günahlara girmezse, işte diyor ben de o kulumun yanında olurum. Çünkü o benim yanımda. Yine bakın aziz müminler, bir araya geliyoruz. Bir başka hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki iki kişi bir araya gelir de Allah'ı anmadan kalkarlarsa o birlikteliklerinden hesaba çekilirler diyor. İşte burada Allah'ın bizden beklentisi ne? İki kişi bir araya geldiniz, üç kişi, beş kişi bir araya geldiniz, hemen beni anın diyor.
Hemen beni anın. Yani konumuz ne olmalı? Allah'ın razı olduğu bir şey olmalı ki Allah anılmış olsun.
Selam vermek anmak değil mi?
Evet, önce selam, sonra kelam. Zaten selamsız söze başladığımız zaman <clears throat> hepten kaybetmiş oluruz aziz müminler, Allah korusun. Eğer diyor beni bir topluluk içinde anarsa ben de onu ne yaparım? Daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. Bu şu demektir aziz müminler. Şimdi dünyada insanlar hep sınıf sınıf değil mi? İyisi var, daha iyisi var, daha iyisi var. Kamil müminler var, Allah dostları var. Evliyaullah dediğimiz insanlar var. Onların kalbine bizi düşürür. Onların duasına bizi düşürür. Anmak hem melekler katında anmasıdır ki bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ben kulumu sevdiğimde diyor Cebrail'e talimat veririm, sen de sev derim. Cebrail Aleyhisselam da diyor bütün meleklere bunu talimatı ulaştırır. Bütün meleklere Allah falanca kulu seviyor, siz de sevin diye emreder. Ve bu bütün mahlukata yayılır aziz müminler. Dün de söylemiştim, bu Allah'ın sünnetullah olan değişmez kuralıymış. Allah sevdiği kullarını sevdiği kullarına sevdirirmiş. Mahlukat ayrı. Yani insanların dışındaki bütün mahlukat ayrı. Nereden kaynaklanıyor? Kulun bireysel gayretinden kaynaklanıyor. Yoksa Allahu Teala kimseyi kara kaşına, kara gözüne göre sevmez. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Burada da Rabbimizin merhameti devreye giriyor. Demek ki aziz müminler, biz ne kadar küçücük bir adım atsak Allahu Teala o büyüklüğü nispetinde ne yapıyor bize? Daha büyük yardımla geliyor. Bizden beklentisi küçücük. Biz bunu sevaplarla da biliyoruz değil mi? Bire kaç? En az sevap? 1'e 10. Onun altında yok. Ve bu 700'e kadar çıkıyor ki orucun sevabı yazılmıyormuş bile. 700 hani büyük bir rakam 1'e 700 ama Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam oruç tutanlara Rabbimizin talimatı neymiş meleklere? Sadece oruç tuttu diye yazın. Sevap yazmayın. Yani 700 bin yazmayın. 7 milyar sevap al diye yazmayın. Ona diyor kıyamet günü ben vereceğim. Razı edinceye kadar vereceğim. Fazlasıyla fazlasıyla vereceğim ona. Sadece oruç tuttu yazın. Sonsuz sınırsız. Onun için cehenneme girmek gerçekten cennete girmekten çok daha zor. Bir kere Allah dediğinde kul 10 sevap kazanıyor. Affedersiniz 11 defa kötü söz söylemeli ki denge günah tarafına doğru alsın, fazla gelsin. 11 günahı olsun. Demek ki aziz müminler, cehenneme gidenler çok daha fazla çalışması gerekiyor. Çok daha fazla masraf etmeleri, çok daha fazla fedakarlık edip gayret etmeleri gerekiyor ki kazanabilsinler cehennemi. Çünkü birebir yazılıyor.
Biz hafif kımıldayıversek Allah-u Teala en azından 10 diyor hemen. Şöyle bir ciddi kımıldadığımızda 100, 500, 700. Buna rağmen cennete gidemezse bir kul gerçekten ateşi hak etmiştir. Diğer hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine Buhari ve Müslim'de geçiyor. Ubade bin Samit radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu. Kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse Allah-u Teala da o kimseye kavuşmayı arzu eder. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz. İşte bu biraz önceki hadisin birinci cümlesinin tefsiriydi, detayıydı aziz müminler. Birinci cümle ne diyordu? Ben kulumun benim hakkımdaki zannı üzereyim. Yani kulum benimle arası iyi ise, beni iyi düşünüyorsa, beni seviyorsa, bana yakın hissediyorsa kendisini, insan sevdiğine ne yapmak ister? Kavuşmak ister değil mi? Sevmediğinle de bir araya gelmek istemez. İşte ölüm korkusu müminde hayıra alamet değildir. Çünkü ölümden kimler korkar? Allah-u Teala Bakara suresinde Yahudilerin ölüm korkusunu bize anlatıyor. Niye korkarlarmış? Yapıp ettiklerinden dolayı diyor. Biliyorlar başlarına neyin geleceğini. Onun için diyor yaşayabildikleri kadar yaşamak isterler. Biz de ölüm bahsedildiğinde hemen böyle tık tık yapıyorsak bu batıl inançtır. Susturuyorsak birbirimizi aman bahsetme böyle şeylerden, çoluk çocuk var gibi. Bunlar hayır değil aziz müminler. Mümin ölümden korkmaz. Niye? Çünkü mümin ölümle ne yapar? Allah'a kavuşur. Rabbine kavuşur, sevdiğine kavuşur. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim diyor bir gün içinde 20 defa, bir diğer hadiste de 25 defa ölümü anarsa diyor ben onun cennete gideceğine kefilim. Garantisi benim diyor. Yeter ki o ansın. Yeter ki o ansın. Yani mümin 20 defa az değil aziz müminler. Ölüm elbette ki kaçılmayacak hakikat ama sümen alt ediyoruz, susuyoruz, konuşmuyoruz, gündeme getirmiyoruz. Hayat canlı devam ediyor. Yaşamak hoşumuza gidiyor. Oysa ki ölüm de hayat kadar büyük bir hakikat. Ölüm konuştuğunda ne olurmuş? Her şey susarmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın son bir hadisi var. Allah-u Teala'nın neyi sevdiğini bize haber veren hadisi. Bizden sevgi bekleyen Rabbimiz neyi seviyormuş? Kulum diyor dilerse günahını affedecek, dilerse cezalandıracak bir Rabbi olduğunu bildi. Şu halde ben de kulumu bağışladım. Kim için bu hadis? Tövbe edenler, istiğfar edenler. Bağışla ya Rabbi beni diyenler için. Kulum diyor biliyor ki ben istersem bağışlarım, istemezsem bağışlamam. Ama bana geldi benden diyor, yalvarıyor, istiyor, ben de bağışladım kulumu diyor. Rabbim bize bunu nasip etsin aziz müminler. Yüce Allah bizi hatasını, kusurunu görenlerden, af dileyenlerden eylesin. Rabbim bizleri sırat-ı müstakiminde daim eylesin. Allahu Teala ile buluşmayı, görüşmeyi, ona kavuşmayı arzu edenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.